Ne istiyorsun kardeşim?
Ben Fatma Toprak'a bakmıştım ama.
Sen ne akla geldin buraya?
Efe?
Senin yüzünden olanlar yetmedi mi?
Şerife! Sana eve git demedim mi ben?
Burası konak değil bey. Burada bana emir veremezsin. Fatma'yı göreceğim ben.
Ne oluyor burada?
Komutanım, ben Fatma'yı görecektim ama.
Kimsin sen? Akrabası mısın?
Yok değilim de.
Kız sorguda şimdi. Konuşamazsın.
Sorguda mı? Fatma kimseye bir şey yapmaz. Bir karıncayı bile incitmez. Ne sorgusu?
Bırak da ona adalet karar versin. Hadi git dışarıda bekle.
Komutanım müsaade edin bir göreyim.
Gecenin bu saatinde uğraştırma beni. Git işine.
Bir gözümle göreyim, iyi mi değil mi giderim komutanım.
Uzattın ama. Alın bunu içeri.
Aa, ne yaptım ki şimdi komutanım? Fatma? Fatma iyi misin? O amcan sana bir şey mi yaptı Fatma? Fatma iyi misin? Fatma konuşsana!
Bayram! Bayram! Oğlum!
Ya bırak! Ya ne yaptım ben? Adam mı öldürdüm? Hırsızlık mı ettim? Ha?
Emir böyle kardeş.
Oğlum ne suç işledi de içeri attın komutan?
Bu senin oğlun mu Razcan?
Ya Kara Bayram. Oğlum ne yaptı komutan?
Senin o yabani oğlun konağa bastı. Onun yüzünden babam bıçaklandı.
Baban mı?
Ya babam. Zavallı. Şimdi can çekişiyor senin o arsız oğlun yüzünden.
Yılanlar öyle kolay kolay can vermez kızım. Kahırlanma.
Bir şey olmaz baban olacak o yılan soyuna.
Sen ne diyorsun babam hakkında?
Diyorum ki korkma diyorum kız. Baban da sen de soyunuzdan gelen herkeslerde yılanlar gibi kolay kolay gebermez diyor.
Razcana, ayıp oluyor ama.
Oo, Kamuran Bey, maşallah pek de büyümüşsün. Koca adam olmuşsun da jandarmaya oğlumu şikayete gelmiş. Yüzüme bak küçük bey, yüzüme bak. Beni bildin mi ha? Rahmetli babanın can borcu olduğu Karaşali'yi bildin mi? Ensesine akrep girmiş gibi kıvrandığına göre bildi, bildi. İşte ben o Karaşali'nin karısı Irazca'yım. Benim oğlum babasından da anasından da haktan hukuktan gayri bir şey öğrenmedi bey. Eğer konağa bastıysa vardır elbet bir bildiği. Şikayetçiyse senin de vardır bir bildiğin demek ki. Ama mazlumun ahı gürz gibi iner başına. Bunu da bilesin. Hepiniz böyle bilin. Ben oğlumu çiğnetmem size. Çiğnetip de tükürtmem hepinize.
Aşkın kaderin olduğuna inanınca elinden de bir şey gelmiyor işte.
Bayram'ın Fatma'yı o yangından kurtardığını bilmiyordum.
Fatma'yı kurtarmasına kurtarmış ama o yangın Bayram'ın içinde yanmaya başlamış daha sonra.
O kadar çok mu seviyor Fatma'yı?
Senin bu işte bir parmağın var mı Zahide? Ha? Doğru söyle. Ne oldu bugün?
Yok bir şey ana.
Kızım, bana bak. Senin Remziye ile sakladığın bir sır var. Sizi bakışırken gördüm. Susma böyle Zahide. De hele anana.
Ana.
Ha.
Ben bugün konağa gittim. Şerife'yle konuşmaya. Hüsnü Emin bıçaklanmadan evvel.
Niye gittin kızım?
Fatma ile Bayram'ı birlikte gördüm.
Ne? Nasıl gördün, nerede?
Dere kenarında konuşuyorlardı.
Zahide ne diyorsun kızım? Yanlış görmeyesin.
Ana kendi gözlerimle gördüm. Beraber konuşuyorlardı.
Siz az bekleyin bakayım burada. Ne oldu Hüsnü? Anlattın mı her şeyi bir bir?
Anlaşıldı. Gereğini yapacağım. Size de iyi geceler. Kızım, hala ben yaptım diyor musun?
Amcanız ifadesini vermiş. Olayın kazara olduğunu söylemiş.
Ne?
Sen nasıl böyle bir şey dersin Hüsnü, nasıl? Niye o nankörleri koruyorsun? Niye?
Remziye.
Seni az kalsın öldürüyordu.
La bir dinle la.
Erkek evlat diye mi korumaya kalktın? Ne dinleyeceğim seni be? Sana müstahak. Keşke öldürseydi seni. O zaman akıllanırdın.
Ya Kamran Bey.
Kamran Bey mi?
Kamran Bey istedi.
Ne istedi?
Olayı büyütme dedi, kapat dedi.
Ne?
Tarla var ya tarla, bizim tarla. İşte o meseleyi dedi.
Babam kendinde değil herhalde. Ben kendi gözlerimle gördüm. Fatma denen bu kız yaptı.
Baban her şeyi anlatmış işte kızım. Şikayetçi de olmamış.
Ama...
Demek ki yanlış görmüşsün.
Ne güzel işte Şerife. Hüsnü Kahya kimseden şikayetçi olmamış. Her neyse. Ben söylemiştim zaten önemli bir şey değil diye. Bu saatte sizi de yorduk komutanım, kusura bakmayın artık.
Görevimiz Kamran Bey.
Ben sana ilk günden dedim Hüsnü. Bu ikisi bizim başımıza iş açacak dedim. Gördün mü bak şimdi olanları? Bu kızdan hemen kurtulmamız lazım. Fatma bizim başımızı belaya sokmadan ondan kurtulmamız şart.
Zavallı Bayram.
Neden?
Hüsnü amcayı iyi tanırım çünkü. Yani eğer anlattığın gibiyse Fatma ile Bayram'ın birlikte olmasına asla izin vermez.
Gerçek aşk karşılaştığı engellere direndikçe büyümez mi sence?
Ben onu çok seviyorum ana. Öyle çok seviyorum ki.
Ne oldu ana? Zahide ne oldu bacım? Niye ağlıyorsun?
Yok oğlum bir şey. Kız alışık değil Hüsnü Efendi öyle görünce. Duygulandı yavrum. Sen niye çıktın?
Ha, Hüsnü emmi kendine geldi ana. Polisler de ifadeyi aldı.
Ne oldu, ne dedi?
Hiç ana ya. Remziye yenge boş yere yaygara çıkarmış. Yaygaracı kadın. Kaza olmuş. Hüsnü abi de kimseden şikayetçi olmadı zaten. Ya kız. Gel bakayım.
Kız.
Bunu sen yaptın değil mi? Duydum. Telefonda babanla konuşuyordun. Sen söylettin. Niye kurtardın Fatma'yı? Cevap ver.
Nerede olduğunu, kim olduğunu unutma Şerife. Fatma, hadi gidelim.
Ne tuhaf değil mi? Aşk bir gölge gibi peşinden geliyor insanın.
Gölgesinden kaçamıyor insan. Nereye gidersen git, nereye kaçarsan kaç, İçindeki duygular da seninle geliyor. Çaresi yok. Tıpkı gölgen gibi.
Gölgen olmadan yaşayamayacağını anlıyorsun sonra.
Yaşayamıyorsun da zaten. Çok güzel bir geceydi. Teşekkür ederim Elif. İyi geceler.
İyi geceler Mehmet.
Kamuran? Ne oldu Fatmalara?
Hiçbir şey.
Gel ana. Zahide! Hayda! Ana ne oluyor ya? Bu kız niye hala ağlıyor? Ha? Fena bir şey mi oldu?
Vallahi yok bir şey oğlum.
Ana bak Allah'ın adını veriyorum. Bu kız devamlı ağlıyor söyle. Biri benim bacımın kalbini kıracak fena bir şey mi etti? Ya delirtmeyin beni ya!
Yok oğlum yok bir şey. Dinle sen beni bir kere. Dinle. Allah Allah. Yok bir şey. İşte kandı, olaydı, hastaneydi. Siniri bozuldu kızın.
Allah'ım sen sabır ver bana, dayanamıyorum artık.
Bilmez misin bacanın sen ne kadar hassas olduğunu?
Bilirim ana. Bilirim de. Ben bir de bacımdan duyayım ana. Bırak da ona sorayım bir yol, tamam? Bırak anacığım bırak.
Allah. Sen evlatlarıma mukayyet ol ya Rabbim. Beladan şerden koru onları. Amin.
Zahide! Zahide! Bacım! Gözünde en güzel ormanlar olan bacım. Yüzüne ay kokusu düşen bacım. Gözünden yaş yerine en kıymetli pırlantalar düşen bacım. Zahide. Hadi ne olur söyle bakayım bana, konuş benimle. Ne oldu ha? Bak, senin canını yakacak, seni şuncacık incitecek bir şey olduysa ne olur de bana. Hadi. Kuzum benim. Kim üzdü seni kardeşim? Söyle. Çekinme. Çekinme. Bayram mı?
Yok abi. Abi. Hastanede fena oldum. Ondan.
Hastanede kötü oldu. Hesap mı diyorsun kız? Zahide. Zahide bak bana, bana bak. Bak senin o güzel gönlüne eğer o bayram olacak.
Abi. Yok. Ne Bayram ne de bir başkası bana bir şey yapmadı. Hastanede insanları öyle ağlarken çaresiz görünce kötü oldum. Ondan.
Oy benim vicdanı yüreğinden, yüreği yüzünden güzel bacım. Ne bileyim ben de sandım ki.
Ben dedim ya oğlum, hastanede kötü oldu diye.
Ne bileyim ana. Ben sizi böyle gözünüzden bir yaş düştüğünü görünce böyle canımda benim kan kalmıyor. Ben deliriyorum.
Oo, benim deli oğlum. Oh, kurban olurum ben size. Uf, kuzularım benim. Oh.
Yavaş kız, çektirme. Allah Allah. Allah.
Hayırdır Hüsnü Bey?
Yeter artık kızım, işte bir gece kaldık. Allah razı olsun, memnun da kaldık. Biz gidelim artık.
Olur mu öyle şey? Doktor bey müsaade etmeden gidemezsiniz.
Öyle mi? O zaman biz doktor beyle bir şey edelim. Konakta bir sürü iş var, bizi bekliyor biliyor musun kızım?
Hüsnü Bey çıkmak istiyor.
Doktor bey, biz gidelim artık. Şuncacık yaradan bir şey olmaz. Biz eski toprağız, ne olacak, bir şey olmaz.
Tamam, zaten yaranız ağır değil ama bundan sonra dikkat edin kendinize. Siz çıkış işlemlerini başlatın.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Hayırdır isteyen mi? Maşallah iyileşmişsin de ayakları hemencecik ha?
Ola bırak zevzekliği de git şu şeyi, benim çıkış işlemlerini hallet de gel hadi.
Emrin başım üstüne ister mi?
Kızım abin nerede?
Erkenden hastaneye gitti.
Bu tepe pullu tepe, nenni de yarim nenni. Su gelir serpe serpe, eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş, nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Altını bozdurayım, nenni de yarim nenni.